Düzce'de beyin kanaması sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden dokuz yaşındaki Ezgi Nilay Yavuz, Yığılca ilçesinde toprağa verildi. Perşembe günü akşam saatlerinde eğitim gördüğü okulundan geldikten sonra Körpeşler Mahallesi'ndeki evinde aniden bayılan dokuz yaşındaki Ezgi Nilay Yavuz, ailesi tarafından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada beyin kanaması teşhisi konulan küçük Ezgi, daha sonra Kocaeli Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Küçük çocuk burada yapılan müdahaleye rağmen Cuma günü öğle saatlerinde hayatını kaybetti. Ailesi tarafından Kocaeli'nden alınarak memleketi Düzce'nin Yığılca ilçesine bağlı Geriş köyüne getirilen küçük Ezgi Nilay Yavuz'un naaşı burada kılınan cenaze namazının ardından ailesinin gözyaşları arasında toprağa verildi.